Şimdi Terkoğlu'nun anlatacağı haberi ne olur? Hani siz dinleyebiliyorsanız şu an dinleyin ama bunu bilmeyenler de duysun, dinlesin e, sizlerden. Çok yakın bir zamanda hepimizin canı çok yandı. Yani altı emekçi, belki de hayatlı, belki de değil öyle, hayatları boyunca alamayacakları bir parfümün üretildiği fabrikada katledildiler. Alınmayan önlemlerden dolayı katledildiler. Sadece katledilmediler, öldürüldükleri son güne kadar da emekleri son ana kadar da sömürüldü. Biz şimdi e, bu cinayeti konuşurken birçok sorumluyu konuştuk. Bugün bir başka sorumluyu konuşmuş olacağız. O, yani bu işçileri ölüme sürükleyen de başka bir sorumluluk daha var hiç konuşulmayan. Onu bize Terkoğlu anlatacak.
Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, bunu iş kazası demiyoruz, iş cinayeti diyoruz. Çünkü ben de hani mühendisim. Bunların hepsi önlenebilir şeyler. Önlenebilir şeyler. Biz neyi konuştuk bu kaza olduktan sonra? Altı, iki tanesi çocuk yaşta, hatta üç tanesi. İşçinin orada feci şekilde ölümünü konuştuk. Geçen hafta da konuştuk. İki yan binasında İşkur vardı ya. İşkur'un binası evet. vardı. Ve orada şunu konuştuk. Mesela İşkur Kocaeli İl Müdürü görevden alındı. Bu olaydan sonra ama görevden alındı. Ulvi Yılmaz kimdi? Şevki Yılmaz'ın yeğeni. Abisinin çocuğu. Tesadüf değil biliyorsunuz. Şevki Yılmaz Kocaeli siyasetine, ben de bu arada bütün bu hafta Kocaeli siyasetinden isimlerle görüştüm. Mesela Kocaeli milletvekili Mehmet Akif Yılmaz, Şevki Yılmaz'ın oğlu. Kocaeli Sakarya, ben de liseyi Kocaeli'de okudum. Kocaeli Sakarya şey illerdir. Birbirini tamamlayan illerdir. Sakarya Çevre ve Şehircilik İl Müdürü baktım damadı. Yani bir kadrolaşma var. Bütün kritik yerlere bu insanların oturması tesadüf değil. Ama ya biz hep İşkur'a baktık ya arkadaşlar.
Evet.
Bir de S G K'ya bakalım mı?
Hı hı.
Çünkü burayı denetleyecek ne? İş güvenliği, şu, bu, bu işçiler nasıl çalışıyorlar diyecek S G K. Arkadaşlar devlet de bakın kaza olduğu sırada S G K Kocaeli İl Müdürü Salih Aydın'ın sorumlu olduğunu düşünüp onu görevden aldı değil mi? Sadece İşkur değil. Ama biz onu pek konuşmadık. Şimdi ben ondan bahsedeceğim. Kimden bahsediyorum? S G K Kocaeli İl Müdürü Salih Aydın. Arkadaşlar kim bu Salih Aydın? Kim bu Salih Aydın? Tanımıyorsunuz, ben de tanımıyorum. Şöyle söyleyeyim. Adalet ve Kalkınma Partisi Kocaeli İl Başkanı Şahin Tavus isminde bir siyasetçi var arkadaşlar. Şimdi Şahin Tavus isminde bir siyasetçi var. A K P Kocaeli İstanbul, Kocaeli İl Başkanı. Arkadaşlar Kocaeli'nde aynı zamanda A K P'nin il başkanı olan Şahin Tavus, Medar Hastanesi'nin sahiplerinden bir tanesi. Yani Kocaeli'nde hem hastanesi var hem de A K P'nin il başkanı. Arkadaşlar hastanenin diğer ortağı Nevzat Doğan. Kendisi de bu arada eski İzmit Belediye Başkanı, o da A K P'li. Arkadaşlar bu S G K Kocaeli İl Müdürü var ya, Serdar Tavus'un ortağı olan Nevzat Doğan'ın abisinin kızıyla evli. Yani kendi A K P İstanbul, A K P Kocaeli İl Başkanı, bir hastanesi de olan bir isim. S G K İl Müdürü ise onun ortağının abisinin kızıyla evli olan birisi.
Olabilir.
Şimdi bu kadar değil.
Olabilir.
Bu kadar değil ama. Şimdi arkadaşlar buraya kadar olabilir. Yani çok Kocaeli'de bana öyle dediler. Kocaeli'de feodal düzen vardır. Herkes herkesle akraba olabilir. Ama daha fazlası var. Beni ilgilendiren kısmı buradan sonra akrabalık değil.
Buradan sonra başlıyor zaten mesele. Evet.
Olay şu. Arkadaşlar peki bu müdür oraya nasıl gelmiş? Bu Serdar Tavus'un hastanesi var ya arkadaşlar. Bakın bana şu söylediğimi yalanlamaya çalışmasınlar. Bu hastaneyle ilgili bir Sayıştay raporları var. Özel bir hastane ama S G K'nın buraya yaptığı ödemelerle, ödemeleri Sayıştay bütün kurumlar olduğu gibi te- takip ediyor. İki, tarihlerini de veririm. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yine S G K'nın buraya yaptığı ödemelerle ilgili usulsüzlüklere dair tespitleri var. Ya bakın A K P Kocaeli İl Başkanı'nın hastanesi S G K'dan usulsüz para alıyormuş. Hem Sayıştay hem S G K bunu tespit etmiş.
Ve iki tarafta akraba.
Akrab ama dur, daha yanlış yerden geldin. Henüz bu tespit edildiğinde S G K İl Başkanı o değilmiş.
Hmm.
Henüz o değilmiş. Arkadaşlar ne, neler tespit etmiş dersen şöyle. Mesela bir bakmışlar doktorların bazıları yurt dışında. Pasaportlarına bakıyorlar yurt dışında. Fakat adam burada muayene yapıyor, ediyor, görünüyor, S G K'dan para alıyorlar.
Bunu ben yazdım. Şimdi hatırladım Barış.
Heh.
Bunu ben yazdım.
Arkadaşlar bazı estetik ameliyatlar. Şimdi doktor eğer ne bileyim burnun etini almazsan sen e, hasta olacaksın, şöyle olacak, böyle zorunlu ameliyatlar var. Bir de burnunu düzelttirme ameliyatları var. Bu estetik ameliyatları zorunlu ameliyatlar sınıfına soktukları Başka ne var arkadaşlar? Özel hastane farkı yüzde iki yüze kadar alınabiliyor. Bunun üstüne çıkmışlar. Devlet bunu tespit etmiş.
Evet.
Arkadaşlar, S G K'nın bu tespit yapıldıktan sonra o dönemki il yöneticileri ne yapmış? Beni A K P'liymiş, C H P'liymiş, M H P'liymiş ilgilendirmez.
İlgilendirmez demiş.
Ben devlet bürokratıyım. Bu sizin hastanenizin cezası. Siz devleti zarara uğrattınız. Bunu verin demişler. Bunu üstüne gitmişler ve cezayı ödetmiş, ödetmişler. Sonunda da ödetmişler bu arada. Ne olmuş ondan sonra biliyor musunuz? Arkadaşlar, bu cezayı uygulayan müdür, il müdürü çat şikayetle A K P Kocaeli İl Başkanı olan kişinin şikayetiyle görevden alınmış. Onun yerine işte şimdi akrabalık burada önemli oluyor. Kendi yani hastanesine üzerine giden, devletini koruyan, vatandaşın hakkını koruyan, kamunun hakkını koruyan bürokratı sen bunu bana benim hastaneme nasıl yaparsın denilen diyerek görevden alınmış.
Hı hı.
Yerine kendi hastanesinin ortağının abisinin kızıyla evli olan kişi getirmiş.
O da ne yapmamış?
Arkadaşlar işte o da işte şimdi devlet diyor ki o kişi, ben demiyorum devlet diyor, o kişi bu parfüm atölyesini denetleseydi bu işçiler ölmeyecekti, o yüzden seni görevden alıyoruz diyor.
Hı hı.
Arkadaşlar denetlenmeme işinin doğasını anlıyor musunuz? Denetlenmeme dur ben bu işçilere gıcığım ölsünler diye değil. Çürüyen bir sistem var. Çürüyen sistem devletin önemli koltuklarına kamunun hakkını savunacak, işçinin hakkını savunacak, kimsesiz, cumhuriyet kimsesizlerin kimsesini savunacak insanların yerine kendi çıkarını savunacak, kendisini görmezden gelecek adamları koltuklara oturtuyorlar. Ve o koltuklara oturan kişiler de onları denetlemiyorlar. Ve sonunda bizim insanlarımız oluyor. Bir şey daha söyleyip bitiriyorum. Arkadaşlar Şahin Tavus bir başka Kocaeli siyasetinden de bu işe baktım. Şahin Tavus milletvekili olmak istiyor Adalet ve Kalkınma Partisi'nden. O yüzden bu olayları adının bu kadar geçmesinden şey yapıyor, onun cezalarla uğraşıyor. Ama Şahin Tavus'la bugünkü Vedat Işıkhan, yani Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı hemşeri. Bir hemşerilik de burada var. Ve bu hemşerilik ilişkisi sayesinde S G K'daki değişiklik bu kadar kolay gerçekleşebiliyor. Bunu da bizzat kaynaklarımdan öğrendim. Sonuçta şunu söylemeye çalışıyorum. Altı işçimiz öldü. Devlete göre de onu denetlemesi gerekenler denetlemedi. Ama bu iş sıradan bir mesele değil. Bu iş tam da kamunun çıkarını savunan kişilerin görevden alınıp yerlerine akraba ilişkilerinin oturtulup bir tür çıkar düzeninin devam ettirilmesiyle alakalı.
Evet, yani yarattıkları bu düzende de biz birer birer, beşer beşer, onar onar ödü- ölüyoruz ya da adaletsizliğe mahkum ediliyoruz.